Evet, bugün sizlere makro klimalardan bahsedeceğiz. Peki bu makro klimalar ne? Geniş alanlarda etkili olan iklimlere biz makro klimalar diyeceğiz. Makro klimaları kendi içinde üçe ayıracağız. Bunlardan bir tanesi sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler olmak üzere. Bugün sizlere sıcak iklimlerden bahsedeceğiz. Peki biz sıcak iklimler dediğimiz zaman neleri anlayacağız? Sıcak iklimler dört tane. Bunlardan bir tanesi ekvatoral iklim. İkincisi savan ya da yazları yağışlı olan iklim. Diğer adıyla subtropikal iklim olarak karşımıza gelebilir. Üçüncü iklimimize baktığımız zaman muson iklimi ve son olarak da çöl iklimi karşımıza gelmekte. Şimdi bu dört tane iklimimizin ortak özellikleri var. Önce onlara bir bakalım. Birinci özelliğimiz, bu dört iklimde de mevsimler belirgin olarak yaşanmıyor. Yani dört mevsim diye bir şey var mı burada? Hayır. Yıllık sıcaklık farkları fazla mı peki? Hayır. Ve hangi enlemler arasında görülecek bu iklimler? sıfır derece enlemleriyle otuz derece enlemleri arasında görülecek. Hadi o zaman ilk iklimimizle başlıyoruz. Ekvatoral iklim. Ekvatoral iklim dünyada nerede görülür diye sorarlarsa sıfır derece ile on derece kuzey ve güney enlemleri arasında görülüyor. Peki hocam bunların görüldüğü ülkeler neresi? İşte onlar: Endonezya, Malezya, Brezilya, Nijerya, Kongo, Gine Körfezi. Endonezya, Malezya, Brezilya, Nijerya, Kongo, Gine Körfezi. İşte bu ülkelerde ekvatoral iklim görülmektedir. Özelliklerine bakalım. Özellikleri deyince her mevsim yağışlı, ekvator burası, her mevsim yağışlı, ekvator burası. Siz de tekrar edin, aklınızda kalabilir. Şimdi her mevsim yağışlıysa o zaman yağış rejimi düzenlidir diyebilir miyim? Evet. Burada yağışlar güneşlerin e, güneş ışınlarının dik geldiği dönemlerde artıyor. Peki ekvatora daha önceki bilgilerden hatırlayacağız. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dik geliyordu. Peki buradaki yağışlar nasıl? Konveksiyonel yağış. Ne demek yani? Isınan hava hop yükselir. Yükselen hava soğur, soğuyan hava yağış bırakır.
Güneş ışınları sürekli dik ya da dike yakın açılarla geldiğinden dolayı sıcaklığımız burada yüksek. Yıllık sıcaklık ortalamamıza baktığımız zaman yirmi beş santigrat derece civarında. Peki fark fazla olabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü sıcaklıklar sürekli dik ya da dike yakın açıyla geldiği için bir iki santigrat civarında fark var. Şimdi düşünün. Hem sıcaklık var hem nem var. O zaman ne olacak burada? Kimyasal çözünmeler. Yani kimyasal çözünmenin olduğu yerde toprak kolay oluşacak mı? Evet, ekvatorda toprak oluşumu kolaydır diyeceğiz. Peki buradaki toprak türü nedir peki? Laterit topraklar. Verimli mi bunlar? Hayır. Neden verimli değil? Çünkü arkadaşlar ekvatorda e, toprakta bol miktarda mikroorganizma olduğundan dolayı e, toprağa düşen yaprakları ya da ağaçları hemen o mikroorganizmalar tüketiyor. Tükettiğinden dolayı laterit topraklar verimli değil diyeceğiz. Peki ortalama yağışına bakalım mı? Ortalama yağışı iki bin iki bin beş yüz milimetre arasında. Vay be, bayağı bir yağış alıyor. Şimdi bayağı bir yağış alıyorsa bitki örtüsü nasıl olacak? Geniş yapraklı yağmur ormanları. Peki burada bitki çeşitliliği fazla mı? Hem de çok fazla diyeceksiniz. Dünyada bitki çeşitliliğinin en fazla olduğu yer ekvatordur. Sadece bitki mi? Hayır. Hayvanların da en fazla olduğu yer burasıdır. Peki şöyle düşünün. Ee, burada hangi tarım ürünleri görülür? İşte onlar ananas, kakao, muz, kauçuk ve kahve. Burada en fazla görülen tarım ürünleri. Bir de arkadaşlar burada e, bu ananas, kakao, muz tarlaları küçük değil. Çok büyük araziler bu tarım ürünleri ekiliyor, dikiliyor. Ve bundan dolayı bu şekilde yapılan tarım yöntemine biz plantasyon tarım diyeceğiz. Peki burada kalıcı kar sınırı ve yerleşme üst sınırı yüksek. Neden? Çünkü burada e, sürekli güneş ışınları dik ya da dike yakın açıyla geliyor. İşte bundan dolayı insanlar sıcaklıklardan kaçıyorlar ve yükseklere yerleşiyorlar. Hadi gelelim bir de nerede görülüyor ekvatoral iklim? İşte dünyadaki ekvatoral iklimin görüldüğü yerler karşınızda.
Ekvatorumuz karşımızda işte Brezilya, Nijerya, Kongo, Endonezya, Malezya. İşte buralar bizim ekvatoral iklimimizin görüldüğü alanlar. Arkadaşlar burada iki tane havzamız var. Çok önemli. Bunlar bilmemiz gereken akarsulardan. Brezilya'da olana ben Amazon Havzası, Kongo'da olanı da Kongo Havzası ya da Kongo akarsuyu diyeceğiz. Buradaki akarsuların su seviyesi ne olacak? Çok ama çok yüksek olacak. Neden? Çünkü sürekli yağış oluyor. E bir de yağış rejimi düzenleme. Evet diyeceksiniz. Hadi bir de grafiğine bakalım mı, yağış grafiğine? İşte karşınızda ekvatoral iklimin yağış grafiği. Bakın zaten yağış rejimi düzenli. Altta aylarımız var ve yanda da sıcaklıklarımız. Şimdi Ocak, Şubat aylarında evet bayağı sıcaklığı e, yağışımız var ama neyi de fark etmemiz gerekiyor? Bak Mart'ta güneş ışınları dik geldiği için hop yağış da yükseliyor, sıcaklıkta. Devam ediyoruz. Hop geldim Eylül'e. Eylül'de de güneş ışınları dik gelecek. Bundan dolayı hem sıcaklık hem yağışımız artacak. İşte ekvatoral iklimimiz buydu. Sıra geldi subtropikal iklime. Hadi bakalım. Subtropikal iklim dediğimiz zaman savan ya da yazı yağışlı iklim olarak da bizim karşımıza gelmekte. Nerelerde görülecek peki? Bu sefer on derece yirmi derece kuzey ve güney enlemleri arasında görülecek. Peki hocam burada hangi ülkeler var? İşte onlar Sudan, Çad, Nijerya, Moritanya, Bolivya gibi ülkelerde görülecek subtropikal iklim. Peki yıllık sıcaklık ortalamasına baktığımız zaman ekvatorda neydi? yirmi beş santigrat derece civarındaydı. Burada biraz düşüyor artık. yirmi yirmi üç, yani bir iki santigrat derece düştü. Çünkü güneş ışınları ekvatora göre biraz daha eğik açıyla gelmekte. Yıllık sıcaklık ortalamasına baktığımız zaman iki ile altı santigrat derece değişmekte. Ekvatorda bir iki idi. Artık ekvatordan uzak, uzaklaştıkça fark da ne oluyor? Artıyor. Peki en fazla yağışı ne zaman almakta? Yazın alıyor. Kış döneminde de kurak olacak. Buradaki yağışlar nasıl peki? Yükselim ya da konveksiyonel yağışlar. Isınan hava hop yükseliyor. Yükselen hava yağış olarak tekrar yeryüzüne düşüyor.
Yıllık yağış miktarına baktığımız zaman bin ile bin beş yüz milimetre arasında değişmekte. Yağış rejimi düzenli mi? Hayır. Neden? Yazları yağış var, kışları yağış yok. Bundan dolayı akarsu rejimi de ne değil? Düzenli değil diyeceksiniz. Bitki örtüsü ne? Kesin bir e, belgesel hayranlığınız olanlar olabilir. İşte aslan kaplanlar böyle uzun boylu atları, e, otların arasında geyik ceylanlar avlar ya. İşte o uzun boylu otlara biz savan diyeceğiz. Savan. Geldim. Savanlar arasında da ağaç toplulukları var arkadaşlar. üç beş ağaç bir arada. İşte o ağaçlara da biz galeri ya da park adını vermekteyiz. Peki toprak türü ne buranın? Aynı ekvatordaki gibi laterit topraklar. Verimli mi? Hayır. Geldim yağış grafiğine. Yağış grafiğinde gördüğünüz gibi Ocak, Şubat, Mart'ta yağış az. Ee, Ekim, Kasım, Aralık'ta da az. Ne zaman artıyor? Hop, yaz döneminde ne olacak? Yağışlarımız artacak. Peki nerelerde görülüyor? İşte görüldüğü yerler. İşte görüldüğü yerler. Görüldüğü yerlere hemen bakıyoruz. Arkadaşlar görüldüğü yerler işte Güney Amerika'da Bolivya, Peru'nun olduğu yerler. Aynı şekilde Afrika'da e, Sudan, Çad, Nijerya, bir de e, Güney Amerika'da görülmekte. Şimdi de muson iklimine geçiyoruz. Şimdi muson iklimi neler? Bu önemli. Ö S Y M'nin hemen hemen böyle çok sıklıkla sorduğu bir iklim. Neden? Bak, dünyanın yıllık hareketinde biz muson rüzgarlarını gördük. Daha sonra muson rüzgarları nasıl oluştuğunu öğrendik. Muson rüzgarı, şimdi de muson iklimi. Yani karşımıza çok fazla çıkmakta muson iklimi ya da muson. İşte bundan dolayı bilmemiz gerekiyor. Hadi o zaman bakalım muson iklimi neyle oluşacak? Muson rüzgarının etkisiyle yaz ve kış musonu olarak ne olacak? İkiye ayrılacak. Peki en fazla yağışı ne zaman alacak muson iklimi? Yaz döneminde. A, aynı savan iklimi gibi. Peki buradaki yağış kökeni ne? Orografik, yani yamaç yağışları. Şimdi Hint Okyanusu'ndan hop nemli hava geliyor. Karşısındaki Himalayalar çıkıyor. Himalayaları çarpıyor, yükseliyor ve orada yağış olarak yeryüzüne düşüyor.
Görüldüğü yerlere baktığımız zaman Güneydoğu Asya. Peki hangi ülkeler? Hindistan, Pakistan, Tayland, Vietnam, Çin, Kuzey ve Güney Kore, Japonya. İşte bu ülkelerde muson iklimimiz bizim etkili. Bitki örtüsüne baktığımız zaman kışın yapraklarını döken yağmur ormanlarını görüyorsunuz. Aa, burada görülen bir ağacımız var. Teak ağacı. Teak ağacı önemli, Ö S Y M'nin sevdiği bir ağaç bu. Burası, bu ağaç su geçirme, su geçiremediğinden, geçirmediğinden dolayı ne oluyor? Mobilya sanayisinde çok önemli bir ağaç olacak teak ağacı. Peki akarsu rejimi düzenli mi? Düzensiz. Neden? Çünkü burada sadece yazın yağış var. Kışın var mı? Kurak. İki tane daha akarsuyumuz var. Indus ve Ganj nehirleri. Biliyorsunuz Hint topluluğu açısından bunlar kutsal. İnsanlar gidiyorlar o kutsal saydığı dönemlerde, aylarda. Buradaki nehirlerde yıkanıyorlar. Günahlarından arındığını düşünüyorlar. Bilginiz olsun. Ve sadece burada görülen bir kaplan çeşitimiz var. Bengal kaplanı. Kitabınızda da, M E P kitabında resmini koymuş M E P Milli Eğitim. Geldim arkadaşlar, yıllık sıcaklık ortalamasına baktığım zaman on beş ile yirmi santigrat derece civarında. Sıcaklık farkına bakıyoruz. Hop on on iki santigrat derece. Biraz önce bir iki ile başladık. on on ikiye geldik. Yani artık güneş ışınları daha eğik açıyla geliyor diyebilirim. Yağış miktarına baktığım zaman iki bin milimetre civarında. Vay, ekvatora yakın bir ne alıyor? Yağış. Hatta dünyanın e, metrekare en fazla yağışının düştüğü yer muson iklimi. Arkadaşlar buraya öyle bir yağ, e, yağış oluyor ki yaz döneminde sel suyu birbirine katıyor. Bir de eğimli bir arazi var burada. E bununla beraber heyelan da ne olacak? Çok fazla karşımıza çıkacak. Yazın haberleri izlerseniz bol miktarda işte Hindistan'da, Pakistan'da sel haberleri karşınıza gelecektir. Yağış grafiğine baktığımız zaman karşımızda Ocak, Şubat, Mart aylarında yağışımız az. Nisan'dan itibaren hop yükseliyor ve en fazla yaz döneminde yağışımızı alıyor. Sıcaklıklar gördüğünüz gibi on beş santigrat dereceden aşağıya düşmemiş. Hadi bakalım görüldüğü yer. Bu çok önemli. Lütfen unutmayınız. Hadi muson iklimi.
İşte muson iklimini beraber bakıyoruz. Şimdi bakın şurası Hint Okyanusu. Hint Okyanusu'ndan nemli hava geliyor. Karşısına Himalayalar çıkıyor. İşte bu Himalayalara çarpınca nemli hava. Buradaki Güneydoğu Asya dediğimiz alana ne oluyor? Yağışlarını bırakacak diyeceğiz. İşte muson iklimini de bitirdim. Peki sıra neydi? Hop, son iklimimiz çöl iklimi. Şimdi çöl iklimi hepinizin bildiği gibi çöl deyince kesinlikle aklınıza hiç ağaç yok, kaktüsler, develer falan geldi değil mi? Hadi o zaman başlayalım çöl iklimimize. Çöl iklimi deyince karşımıza iki türlü çöl gelecek. Bunlardan bir tanesi karasal, bir tanesi tropikal çöl olmak üzere. Tropikal çöller nasıl oluşuyor? otuz derece enlemlerinde, yani dönenceler civarında oluşacak. Yıl boyunca dinamik yüksek basınç merkezi etkisinde kaldığı için ne olacak? Nem açığı ortaya çıkıyor. Şimdi düşünün, bir yerde nem yok. Nem yoksa e, yağış da yok zaten. O zaman burada ne görülecek? Fiziksel çözünme. Peki fiziksel çözünmelerin olduğu yerde toprak oluşumu kolay mı? Hayır, zor olacak diyeceksiniz. Yıllık sıcaklık ortalaması yüksek arkadaşlar. Günlük sıcaklık farkı çok fazla ama. Neden? Mesela gündüz altmış yetmiş santigrat derece. Hop güneş batıyor, bir anda yirmiye düşüyor. Arada otuz ile elli santigrat derece bir fark var. Bu da ne olacak? Sıkıntı. Ama yıllık sıcaklık ortalaması yüksek. Peki rejimi, yağış rejimi nasıl? Hiç bilmiyoruz. Kafasına göre yağış var burada. Hangi dönemde yağışın olacağı çok belli mi? Hayır. Ondan dolayı belirli bir yağış rejimi yoktur diyeceğiz. Yağış miktarı fazla mı? Yaklaşık yüz elli milimetrenin altında yağış alıyor. Yağış oluşum türüne baktığımız zaman konveksiyonel, yani yükselim yağışlarını göreceğiz burada da. Bitki örtüsü nasıl peki? E, kaktüsler meşhur. İşte vahalık alanlar ve dağlık alanlarda da hurma ağaçlarını görmektesiniz. E, karasal çöller nasıl oluşacak? Şiddetli karasallıktan dolayı. Hadi bunları haritada görelim. Ve işte dünyadaki çöller. Şimdi dünyadaki çöller dönenceler üzerinde görülüyor dedik. Hop, burada bir dönencemiz. Aynı şekilde Güney Yarımküre'de de ne var? Oğlak dönencemiz. Şimdi arkadaşlar o zaman Kuzey Yarımküre'deki tropikal çöllerle başlıyorum. Arizona çölümüz var. Arizona, Amerika. Arizona, Amerika şeklinde gelebilir. İşte dünyanın en büyük çölü Büyük Sahra Çölü.
Arkasından arkadaşlar Arabistan çölü geliyor. Rebül Hali çölü de gelecek. Geldim Güney Yarımküre'ye. Atakama Şili'de, Atakama Ataşili gibi aklımızda kalabilir. Patagonya Namib çölü var. Kalahari ve Avustralya'da Victoria ve Gibson çöllerimiz var. Bakın Avustralya'nın orta kısmında çöller, lütfen dikkat ediniz. Çünkü farklı farklı iklimler görüldüğü için Ö S Y M'nin sorduğu bir alan Avustralya. Geldik bir de karasal çöllerimize. Şiddetli karasallıktan dolayı oluştuğunu söyledik. Hangi çöller bunlar? İşte Orta Asya'da bunlar. Nasıl hatırlayacağım? Obi Gobi, Karakum, Kızılkum, Tar, Taklamakan. Bak çağrıştırıyor arkadaşlar. Obi Gobi, Kızılkum, Karakum, Tar, Taklamakan. İşte bunlar bizim karasal çöllerimizdi. Artık bu videomuzda sıcak iklimleri bitirdik. Önümüzdeki dersimizde de ılıman iklimlerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Zor süreçten geçiyorsunuz. Lütfen çalışmalarınızı ihmal etmeyiniz.